Merhaba arkadaşlar, ben Gaziantep'ten Küşlemeci Mehmet Usta'dan Yunus. Dediğim gibi her hafta pazartesi günü yeni bir videom oluyor. Her pazartesi günleri saat 4'te izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel tarifler yayınlıyoruz. Lütfen kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bugün ne yapacağız? Bugün çok özel bir tarifimiz yine var. Kuzunun sırt kısmını aldım. Kemiksiz etini kullanacağım. Kavurma yapacağım. İlginç bir yemeğimiz olacak. Ayranlı kavurma yapacağım. Tereyağı kullanacağım. Tuz kullanacağım. Biraz da karabiber kullanacağım. Tereyağını keçi olarak kullanacağım ben. İnek olarak kullanmayacağım. En son sunumumu yaparken üzerine dökeceğim. Şimdi isterseniz birlikte başlayalım. Şimdi etimizi doğramaya başlayacağım. Dediğim gibi ben kuzu sırt kısmını kullandım. Hafif yağlı olması için ekstra yağ koymayacağım. En son dediğim gibi sadece tereyağını kullanacağım. Şu şekil önce küçülteceğim. Şöyle de söyleyebiliriz. Kemiksiz pirzola da diyebilirim. Genelde kullandığım etlerin hepsi kuzu videolarımda. Yaklaşık 2 saat kadar bunu pişireceğiz. Birlikte sunumunu yapacağız. Şimdi etimizi ben şu şekilde nohut kadar olacak şekilde doğramaya başladım. Bunu isterseniz daha küçük de doğrayabilirsiniz. Büyük de olabilir. Kuşbaşı şeklinde de doğrayabilirsiniz. Ama ben bu şekil yaptım. Şu şekilde. Dediğim gibi ekstra yağ kullanmayacağım. Yağ olduğu gibi kendinin yağı. O yağ kendisine hem daha güzel lezzet verecek. Şimdi etimi dediğim gibi küçük küçük doğruyorum. Ocağımın altını açtım. Ben bunu bakır kazanda pişireceğim bugün. Genelde kullandığım hep döküm kazandı. Döküm tava çok kullanıyorum. Bugün de bakırda yapalım. Şu şekilde. Şimdi etimiz hazır. Etimi kazanıma bırakacağım. En kısık ateşte yaklaşık bir 5-6 dakika pişirdikten sonra ayranımızı ilave edeceğiz.
Gerçekten çok güzel olacak. Ramazan ayında yapmanızı mutlaka tavsiye ederim. İnşallah sonuç da çok güzel olacak. Hep birlikte izleyelim. Şimdi 5-6 dakika kadar kavurduk. Tuzunu falan hiçbir şeyini atmadım. Şunu da belirteyim. Kullandığım et 1 kilo 300 gram kadar kullandım. 2 su bardağı kadar da ayranım var. Ayranımın yarısını şimdi ilave edeceğim. Tuzumla birlikte. Şöyle göstereyim. Etimiz hafif hafif solmaya başladı. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. 2 tatlı kaşığı tuz kullandım. 1 bardak kadar ayranımı şimdi boşaltacağım. Kalanını da eksilmeye yakın ilave edeceğim. Karıştırayım. Kısık ateşte ya çok yavaş olacak şekilde pişmesi lazım. Ağzını kapattım. 15 dakika sonra tekrar açıp bir karıştırıp tekrar kontrol edelim. Şimdi 15 dakika kadar oldu. Kısık ateşte pişirdim. Şu şekilde. Biraz suyunu çekmesi lazım. Ayranı da çekmesi lazım. En son tekrar bir bardak daha ayran ilave edeceğim. Yaklaşık onunla birlikte de dediğim gibi yarım saat kadar daha pişecek. Hem yumuşak olması için hem daha lezzetli olur. Et kendi kıvamında piştiği için daha güzel olur. Ben bunu dediğim gibi sırt kısmından kullandım. Bunu arka buttan da kullanabilirdim. Diğerini ama en güzeli sırt kısmını. Çünkü yağ içerisinde olduğu için sırt kısmını tercih ettim. Aslında but kısmını da tercih edebilirim. Onun üst kısmındaki yağdan da yapabilirdim. Ama tercihim bugün bundan yana oldu. Böyle yapmanızı da özellikle tavsiye ederim. Şimdi 15 dakika daha geçti. Yarım saat oldu. Şöyle göstereyim. Azalma var. Kalanını da ilave edeceğim. Kısık ateşe alıp 1 saat kadar daha pişireceğim. Ağzını kapattım. Bekleyip pişirelim. Şimdi hazır altı son ayranımızı da koyduktan sonra kısık bir vaziyette ağzını açık olarak pişireceğim biraz da. Tam etin kızarması için etin yumuşak olduğunu bile kaşık vuruşundan bile hissedebiliyorum. Çok güzel kokular gelmeye başladı.
Şimdi biraz karabiber ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı karabiberimi ilave ediyorum. Sadece tuz ve karabiber kullandım. Bir de keçi yağından tereyağım var. En sonunda onu ilave edip güzel bir servis, güzel bir sunum yapıp yiyelim. Artık hemen hemen etimiz pişmeye yakın. Somunumuzu alalım. Güzel bir tabağımızda sunumumuzu yapalım. Şöyle ben şunu altına koyacağım. Tereyağımızı da eritmeye başlayalım. Etimizle birlikte güzel bir sunum yapalım. Şimdi etimiz yavaş yavaş hazır olmak üzere. Biz de o arada tavamızı alalım. Tereyağımla eritmeye başlayacağım. Ben buna 70-80 gram kadar yağ düşündüm. Tabii siz bunu isterseniz arttırabilirsiniz, isterseniz eksiltebilirsiniz. Söylediğim gibi videonun başında ben keçi olarak kullandım. İnek olarak kullansaydım sarı olurdu. Keçi olduğu için tereyağım beyaz. Eğer imkanı olmayanlar, buna ulaşamayanlar olursa da inek yağını da kullanabilir, tereyağını. Şimdi ayranlı kavurmamız hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Yağını da az bir şey üzerine ilave edeceğim. Ramazan ayı olduğu için tadına bakamayacağım. Ama yapmanızı mutlaka şiddetle tavsiye ederim. Çünkü çok güzel oldu. Değişik bir tarif oldu. Buna biraz yağımı da ilave edeceğim üzerine. Ben somunumla yaptım sunumumu. İsterseniz siz normal lavaşta da yiyebilirsiniz. Diğer ekmeğe tırnaklı ekmek de olabilirdi. Ben bugün bunu tercih ettim. Siz onları da kullanabilirsiniz. Yağımız da hazır. Yağımı aldım. Şöyle göstereyim. Kavurmamın üzerine hafifçe bıraktım.
İçerisine sadece tuz kullandım, karabiber kullandım. En sonda keçi yağını kullandım tereyağı olarak. Gerçekten çok güzel oldu. Şiddetle tavsiye ederim. Yolunuz Gaziantep'e de düşerse bizim Gaziantep'te meşhur bir yerimiz var. Meşhur bir sloganımız var. Gaziantep Kızılay Kan Merkezi'nin karşısında Küşlemeci Mehmet Usta'ya mutlaka beklerim. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuzu da sizden ricam sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.